Kazanan Beykoz Belediye, H D I Sigorta Erkekler Türkiye Kupası'nda zafer Beykoz Belediye'nin. Tarihinde ilk kez
Her iki takımımızı
hep zirveye oynayan Beykoz Belediye Gençlik Spor Kulübü oyuncuları kupayı kutluyorlar.
Türkiye Kupası'nı alan A takımımız, Hentbol A takımımız Süper Lig'in şampiyonu diyelim. İkincisi, kupanın da birincisi. Tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Biraz önce gençlerdeki şampiyonumuzu da ilan etmiştik. Onlar da abileriyle beraberler. Onları da tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Ben sizlerin desteğiyle üç yıl önce belediye başkanı oldum. Ama bu takım ben geldiğimde vardı. Bu takım ben geldiğimde vardı ve bu takımı rahmetli Yücel Çelikbilek başkanımız kurmuştu. Onu da onu da rahmetle, minnetle anıyoruz. Emeği olan, bu takımımızda şampiyonlukta emeği olan, rahmeti Rahman'a kavuşmuş olan bütün büyüklerimizi de rahmetle anıyoruz. O süreçte, o süreçte e, belediye başkan yardımcısı olan Hanefi Dilmaz başkanımız da bu takımın kuruluşunda katkısı olan arkadaşlarımızdan. Hanefi Başkanım, sizi de buraya alalım. Salim Öztürk bu takımın her şeyi. Şu an Türkiye Hentbol Federasyonu As Başkanı. Takımın her şeyi bugünlere gelişte onun çok ama çok büyük emeği oldu. Salim Bey'i, mesai arkadaşım, tebrik ediyorum, kutluyorum. Kulüp yöneticisi olan arkadaşlarımı, kulüp başkanımız, aslında bu arkadaşımız da sporcu da o hangi spor branşı, hangi sporu yapmıştır sizce? Efendim? Güreş mi? Sumo güreşi. Ha? Ha, hangi sporu yapmıştır?
Karate sporu yaptım.
Ha, hangi kuşak?
Siyah kuşak.
Bu güzel akşamda bizleri yalnız bırakmadığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Genç kardeşlerim buradan ayrılmadan birazdan da Murat Dalkılıç bekliyorsunuz değil mi?
Ama azıcık bir şeyler anlatayım. Çok az. Umutlarınız çok daha güçlü olsun. Onun için ne yapmanız lazım biliyor musunuz? Spor. Spor, spor. Değil mi? Spor yapmanız lazım. Sağlıklı, düzenli, disiplinli bir yaşam için, mutlu ve huzurlu bir yaşam için spor yapmanız lazım. Sadece handbol branşımız yok. Bakın şurada, şurada kano var. Kürek var, yelken var. Ücretsiz olarak sizlere orası açık. Tamam mı? Su sporları. Onun dışında voleybol, buz hokeyi, on beş branş. O, en on beş tane branş var. Hangisini arzu ediyorsanız belediyeniz sizlerin hizmetinde. Tamam mı? Daha sağlıklı olmak için, daha mutlu olmak için, daha huzurlu, daha düzenli yaşamak için ne yapacağız? Spor yapacağız değil mi? Tamam mı? Gençlerimizi alkışlıyoruz. Ben sizler adına çiçeğimi takdim ettim. Çiçek gibi gelmiş, çok güzel elbiselerle. Çiçek gibi güzel bir ilçeye. Sağlıkla geçer inşallah. Gençlerimiz çok eğlenir ve mutlulukla herkes buradan ayrılır. Saz arkadaşlarınızı da tebrik ediyorum, kutluyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Oldum bir tek dost kondurmadım. Sen şimdi gidiyorsun ya, halimi bir gram sormadan ruhumu unuttun galiba. Olanlara sordum sana lütfen. Şunu unutma. Bilenler olsa dayanamadım. Oh, oh, oh.